Yani Evliyaullah nefesini hesap ediyor, vaktini hesap ediyor, zamanını hesap ediyor, kılıç gibi kesiyor. Yani tık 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 o dakikalar, saniyeler. Yazık günah değil mi ya? Millet birbirimizi meşgul ediyoruz fuzul işlerle. Şu anda amelimiz ne olmalı? Şu anda ölürsek bize ne soracaklar? Bize ne ondan bundan ya? Demişler dememişler, yemişler yememişler. Yazık değil mi ömür sermayemize ya? Zayiattan gidiyoruz ya. Bak kaç senesi biz doldu geçti. Bu kadar daha çoğumuz yaşamayacağız. Yapmayın, etmeyin, gitmeyin. İlme kulak verin. Ayet hadise kulak verin. Hidayet arayın kardeşim, hidayet arayın. Dedikodu aramayın, fitne aramayın. Başınıza belanızı aramayın. Ulemayla, evliyayla uğraşmayın ya. İnsanlara iftira ile meşgul olmayın. Yapmayın, kendinize yazık edersiniz. Bana bir şey demezsiniz. Ancak benim günahlarıma kefaret olur. Beni temizlersiniz yani. Kendinizi batırırsınız. Siz enayi misiniz? Nesiniz ya? Ben sizin iyiliğiniz için konuşuyorum. Yoksa hiç. Reklamın iyisi olmaz, kötüsü olmaz. Babam da diyor ki boş ver oğlum, bunlar senin itibarını artırıyor. <laughs> Ya benim itibarımı artırıyor da adamların günahını artırıyor. Tulum çıkaracaklar ahirette ya. Bu yani acıyorum. Ama millet de böyle merak yayıyorlar. Bir iyi haberi yaymazlar. Bir namazı yaymazlar. Bir zikri yaymazlar. Bir orucun faziletini yaymazlar. Bu kadar önemli notlarımız, şeylerimiz parçalıyoruz, koyuyoruz, Facebook'ta paylaşıyoruz. Onları <laughs> paylaşmazlar. Bir yalanı bütün dünya paylaşır. Ya nasıl bir insanlık alemi ya bu? Nasıl bir insanlar?